Çok merak ettim. Hayır, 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 hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, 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 Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerini çiğnemeye başlayacak. Vur! Ben dolar ya buralar 2 milyonlar ya arkadaşlar. Biraz. Böyle şeyler yaşanıyor mu cidden? yaşanıyor abi çok gerçek mi bunlar var ya. <laughs> evet hadi izleyelim Reymen ne yapıyorsun Reymen Reymen ne yaptın Reymen Reymen ne yapıyorsun Reymen ne yaptın Reymen Reymen ne yaptı <laughs> Reymen ne yapıyorsun Reymen <laughs> ne yapıyor söyle <Rayman. gülüyor> Ne olur ne söylüyor? Söylüyor. Ya Reyman, Reymen. Reymen. <gülüyor> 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 ne yapıyor bize ne söylüyor? Reymen sen nereden geldin? Yani? <laughs> <Ay>. Ekranda <laughs> hiçbir şey olmuyor <laughs> şaşırıyorsun? Devran, ne şaşırıyorsun? Anlamadım gerçekten Reymen mi gitmiş? Herhalde abi. Abi benim yorumlarım bitti ofansif. O yüzden yorum yapmayacağım bu videolar hakkında. <laughs> Düşünsene bunun ebeveynlerisin. Oğlum Reymen niye hissin orayı oğlum? Reymen adında biri donet monet bir şey atmıştır. Reynmen diyormuş ha. Reynmen değil. Rein yağmur adam. Reymen. Reymen diyor. Ya çok iyi video çekiyor ya. Reymen. Ay. Ya Reymen söylesene. Reymen. Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye. Ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarıbiliyorlar. Şimdi şu mu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı 5.000 kişi izliyor ve yayındaki tek performans yayın... 5.000 kişi mi izliyor o yayını? Evet. Allah'a emanet ben TikTok'a geçiyorum arkadaşlar. 5.000 kişi mi izliyor Rayman şeyini? Rayman, Rayman. <laughs> geçelim mi lan hep beraber? Evet geçelim. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Kurumuş boğazım bekliyor. bir şeyler yaparız orada. Şimdi en krallarını çekeriz ya. 60k 70k minimum anlık yayın. Yine Rayman'in gelmesi. Ben hemen başlıyorum çalışmalara. <laughs> Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim. <laughs> Neler oluyor? <laughs> Neler oluyor artık? Bak 4 kaya düştün. Hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geç oturamazsın. Şimdi bir dakika. Buradaki kadın kardeşimize dalga geçmiyorum. Neyse ne de. Bilemem insanların psikolojisini. Bu tepkilerin hepsi bir donate veya bir şey yollandığı için mi? Beni bir ayıktırsanıza. Evet. Yani, tamam. Evet, evet. Mesela şey gibi, bizim yayınımızda biri geldi, 10 bin koydu gibi yani mesela örnek veriyorum. Hı hı. Eee... Bizim bit kafasında düşün abi. Orada bit gül, gibi. gül, ayıcık falan filan ha bu atırıyor, bunlar aynı. paraya dönüyor evet. orada. Token, Token mantığı, Mantı, pa para kazanıyor aslında orada. Anladım, okey. <laughs> Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. oturacaksın. Bak 3 3.3 oldu kalk. Evet. Beni oradan görüyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> Beni oradan görüyor musunuz? Kobiler <laughs> <gülüyor> <gülüyor> <bak>. İzlenmeler geri <laughs> geliyor bak. Ve insanlar bunun hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yanmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. E, yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık Oha 100 lira attı!'' demiyorlar da işte para yağdırdı falan diyorlar. <laughs> Bilmiyorum. Oha, görkemli şata attı. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu bu arada bütün eee yani TikTok takip etmiyorum. Yüklü yüklü hesabım bile yok ama ya oradaki herkesin böyle olduğuna inanmıyorum. Çünkü illaki düzgün bir içerik yapan vardır diye umut ediyorum. Fakat hani bizim yaptığımız şu anki yaptığımız yayıncılıkta bile eee işte çok enteresan tepkiler veren insanlar bizim ortamımızda da var. Yani bir insanın bir yanda e, x bir kişi tarafından desteklenip çok para yollaması yani sen para, para, para demiyorsan ve de biri sana bunu yolluyorsa x bir sebepten ötürü e, buna sevinebilirsin. Bundan yana bir sıkıntı yok. Mesela bizde de öyle. Biri geliyor e, birinize ya da birimize bir donate atıyor değil mi? Çıkartıyor herif 2000 lira yolluyor. Babamın videosunu hatırlayın. 1250 lira. Niye yolluyor oğlum? Adam anlamıyor hani şaşırıyor. Şimdi o adam mesela niye yolluyor onu? Yazıyor oraya. Diyor ki, işte ben seni 6 aydır izliyorum, ee, çok güzel günler yaşattın bana bilmem ne, sana hediye yolluyorum gibi diyor. Mesela birçok kişiden ben küçük yayıncıyken de tepki aldım. Abi adam sana 200 lira attı, niye tepki vermiyorsun, niye çıldırmıyorsun? Yani bunu alınca çıldıracaksak zaten benim bu platformda ya benzer platformda iş yapmamam gerekiyor. Cellat geldi, cellat kim? He. O da şey... O işte TikTok'un başını çeken. Ha o böyle destekçileri de mi var bunun? Evet. Donatorları var yani. Kesine sahipler. Cellat dedikleri Ş o. Şimdi konuyu şuraya bağlayacağım. TikTok'takiler bu yaptıkları bizim izlediğimiz editleri yaparak bunları böyle bizim gibi yayın yapıyorlar mı? Yoksa böyle para yani para toplamak için kimsenin yayın açacağını düşünmüyorum. Merhabalar geldim ben Hı. hadi para yollayın demiyordur herhalde bu insanlar. Ya büyük şey işte nasıl söyleyeyim abi mesela atıyorum Twitch'te mesela az izlenen bir tık daha az yayın açarken mesela çok izlenen yayıncılar daha ağırlıkta açıyor ya. Mesela belirli günleri var. Onlarda da öyle TikTok'ta fazla takipçisi olanlar belirli günlerde işte belirli saatlerde yayın açıyorlar. Onların da düzenli bir yayın sistemi var aslında baktığın zaman. Ha sen düşük yayıncının tekine gitmişsin gibi düşünsen cellatsın o sırada. <laughs> Aptal anlatır gibi anlattım onunla. <laughs> Allah, Allah niye moton niye aldılar? Ne döndü chatte? Toksiklenmişlerdir. Allah Allah. Hiçbir şey yok. Ben baya izliyordum chat'i hiçbir şey yoktu neyse. Amazing. Ve bunun ne kadar... Kardeşim o bizim lafımız. O bizim dalgamız. Şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir show var. Bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küssüm, şununla kavgalıyım. Ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum. Diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar. Bir kolumun şekli değişmiş. Kül aldım. Kül aldım adam. Oo, Araz abiden bir yap geldi. Fiyat ne kadar ya? Yatın değerini söyleyin bana. Berfine şaka yapacağım. Evet Berfin, Berfine ne yapacağım? Şimdi bakın. Oo şimdi bittin sen ya. İşte o yüzden söylüyorum ya bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım. Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler. Bakın yapanlar demiyorum. Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu 25.000 kişinin izliyor olması. Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez. Oğlum nasıl bir istatistik? Tamam açın artık şu emotonunu ya. Çıkmaz size. Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel şeyler atın ya. Büyük şeyler göndermeyin de hadi. Ya olsun! Olsun! La var o var Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamım. <laughs> yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an. Oğuz araba! Yüzlük geldi Allah'ım ne oluyor? Allah bir şey yemez. Ve böyle şeyler yapınca da insan Ya şimdi bak şu bazılarında bir anormallik görmüyorum yani hani yayıncı olduğum için ben de ve yayıncıları da izlediğim için yani biri tabii ki de bir donate attığı zaman e, o abi 400 mü yolladın ne yaptın teşekkür ederim kesene bereket demek bence bir dilencilik değil ama hani bunun için bekleyip de deliler gibi çıldırmış gibi tepkiler verip saçma sapan içerikler yapıyorsan o biraz triggerlar insanı. İnsanlar toplumdan ayrılamıyorlar çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. %90'ın chatteki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıkları teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba. Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Valla bak akşam <laughs> akında oturuyorum. <laughs> Tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu. <laughs> Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden? Hatırlıyorum bayılacak değil mi? Bir de bayıl istersen. <gülüyor> <gülüyor> Yayın açık kaldık uyanmalısın. Evet uyan uyan gördüm gördüm uyan. <laughs> Ya. Ya ama artık yeter ya. E şimdi bizim chat Pegat pek no, mı abi spam olmadım abi e, e, Başvuru formu yollasınız Eightborn için. Onun için bile kötü bence ya. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Anne ne oldu bana? tanımıyorum ama hepsinin büyük ihtimal 5'er milyon falan takipçisi vardır. Cellat mı geldi? Cellat mı durdu? Tövbe bismillah. Cellat mı geldi? Nerede? <laughs> Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? 2.400 gençler haydi yayını bir 3K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım. Ya bak şimdi bu... İşte bunlar bana bana da çok şey geliyor yani... Cringe. Ya cringe de değil. Bir şey de demek istemiyorum şimdi böyle insanların ne yaşadığını bilmediğim için. Yani bunu eleştirecek bir yanı yok yani de var da yok diyorum çünkü Sevmiyorum yani böyle maalesef gidiyor abi sen de o yüzden. Abi ofans evet, evet, ofensif evet, ofensi, evet, ofensi, evet. o, o, o da değil. Yani böyle çok insancıl düşünmeye çalışıyorum. Ee, ama adam bari o, o an o adamı izleyen bir kitle var yani anlatabildim mi? Ya şu adam niye bu kadar izleniyor? Raa, falan diye çıldıramazsın. Çünkü izleyen var. Demek ki izletiyor adam öyle ya da böyle. Burada benim sorgulamak istediğim izleyici. Yani benim sorgulamayı hep başından beri hep söylüyorum hep izleyiciyi sorgulamak istiyorum. Çünkü sen salak saçma hareketler yaparak, aptal aptal fikirler yansıtarak, aptal aptal e, davranışlar sergilediğin zaman onun sana ekmek getirmemesi lazım abi. Ya ne yapıyor lan bu amman koyayım? Bir çıkması lazım. Bizim millet böyle izliyor. Sıkıntı orada. Bunun millet saçmalığı ya. ve dramayı çok seviyor. Ya sikeceğim dramasını da şeyin de abi. Yani hani bilmiyorum Abi, Abi her işi... malın alıcısı vardır diye bir söz var yani. O, onu canlı da... yayın kısmı yani bir de. Şeyler de var. Evet. Ya işte canlı yayın olarak ben bu arada TikTok'ta var. canlı yayın yapıldığını bilmiyordum lan. Vallahi cahiliğime verin ama bilmiyordum. Ben sadece orada işte böyle editler kız arkadaşını yanında al ondan sonra ona vurunca ölsün falan böyle şeyler yapılıyor sanıyordum ben. Bunu nasıl anlatabilirim ki sana? Yayında olan 2.3K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını 3K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten 2.3K kişi. O 2 ya 2 çok fazla kafanı kullanıyorsun, gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> bu kadar yorma kendini. 3K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki buna? Oh my god. Oh my god. <laughs> oh my god. Koy! Ya! Radoson 1 seni ekledim. Abi bir de işe yarıyor ya. Radoson 1'den para yağmuru geldi, para yağmuru. Radoson 1 ne yapıyorsun? yapıyorsunuz? Diyor musun? Boşver ya. İnsanlar... <laughs> Çok mutlu lan. Şuna baksana ben bu mutlu... E, mutlu abi ya adam, ya, adam ya, adam mutlu ya. Yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya insanlar mutlu olsunlar ya. Yürü be! Hadi, hadi, hadi. <laughs> hadi yap. Ha saldım saldın değil mi lan gel buraya. <laughs> Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan. 2.6 3K'ya adım adım. Şimdi bak mesela şu an bu adama para yağıyor değil mi? Bir rekora gidiyor kendi evet. kanalında. Şimdi bu çocuk normalde ne üretiyor? Yani normalde yayın yapıyor mu? Onu bilmediğim için yorum yapamıyorum. Bu acaba normal standart bir yayının içindeki coştuğu bir an mı? Yoksa bu adam çok normal sohbetler edip, muhabbetler edip ee, insanlara güzel bilgiler paylaşıp, e, ne bileyim, bir şeyler yapıyor mu onu merak ediyorum. Abi, ben bir kere <laughs> denk geldim böyle <laughs> bir canlı yayına. Tamam. Ee, böyle yani, ne bileyim, çok tuhaf. Açıyorsun <laughs> ve yani sadece para bekliyorsun. Ha yani. <laughs> bak sen Twitch'i, sen, yani. sen yayıncı izleyen adamsın, sen bizi izleyen adamsın. Ee, biz de, oradaki canlı yayını, ne, farkı ne? Bana onu anlat. Ya diyorum ya, hani bak oradaki izleyici de şöyle oluşuyor bence, hani böyle 2-3 kadar çıkıyor ya. Ne yapıyor bu diyerek böyle hepsi birden toplum oluşturuyor orada. Ondan sonra bakıyor birisi bir 3 lira 5 lira attı ya. Ondan sonra diğeri de atıyor 3-5 lira daha. Benim tip, bana nasıl bir tepki verecek diye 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 böyle kazanıyorlar diye düşünüyorum bu, ben. başlıyor aralarında Çok ilginç sonra. bir kafa orası yani. Biri atıyor fazla atıyor falan. Çok değiş kafalar abi. Hayır, ya coşmuş bir anı olsa bile o hani dedi ya para yağmuru geldi falan. Hı -hı. Diye bağırdı o ya o 40 lira abi. 40 ya tamam o paraya da aynı tepki. Ya yok falan. yok işte parayı küçümsediğimden evet. değil o. Yani bu ben hep söylüyorum. Bir donate'in ya da bir bağışın 10 lira olmasıyla 1000 lira olmasıysa tabii ki de maddi güç olarak farkı var da tepki olarak onun hep geyini biz yaptık. Ben o 50 izlenirken de yapıyordum yani. Arkadaşlar dedim bana bir bana onu yolluyorsa ben orada ya yani burada donatorların da çok önemli bir unsuru var. Bakın Twitch'teki birçok donator ee, benim çok donatörüm yoktur sebebine geleceğim. Benim kendi kendi düşüncem bu. Birçok donatör kendi egosunu tatmin ediyor. Tamam mı? Ee, adam sana bir para yolluyor, sana bir destek atıyor. Tamam mı? Sen, senin böyle onu yalayıp yutmanı istiyor. Tamam mı? Okşamanı istiyor onun. O chatte geldiğin zaman sen hoş geldin falan hani o parasıyla seni ele geçirmek istiyor. Ben de bunları tecrübe ettim. Küçükten büyüyen yani en küçük halimden şu ana kadarki kısımda yaşadığım şeyleri size aktarayım. Mesela X bir donator yürüyor. Tamam mı? Seni destekliyor. Sonra bir vaat geliyor. Diyor ki kardeş diyor beni bir Discord alsana bir sohbet edelim senle diyor. Tamam mı? Sen orada sana 5 lira atıp da abi seni çok seviyorum ya da hiçbir şey atmayıp sadece çete yazarak diyen adamla sana o 3 işte bini, bini, 2 bini yollayan adama diye gittiğin zaman o seni avlıyor. Tamam mı? Ortamına çekiyor. Bir şeyler yapıyor. Sen ne zaman ki ona yok kardeşim yani sen bana destek atmak istedin attın. Beni evine kadar çağırmana gerek yok ya da yanına kadar çağırmana gerek yok dediğinde o senden nefret etmeye başlıyor. Tamam mı? Bir daha gelmiyor zaten. Asla uğramıyor yani. Bunu iki üç defa tecrübe ettim. Daha tecrübesizken, daha bilmiyorken bu ortamları. Ama böyle bazı yayıncıları kesiyorum. İsmi hiç önemli değil. Çok geçmişteki örnekler bunlar. Hiç kişi sormayın. Drama için anlatmıyorum bunu. O kozu onlara veriyorlar. Anladın mı? Ben sırf büyük donate atıyor diye yayını kapattıranı da biliyorum. Kapatanı da biliyorum. Küçük yayıncılar bunlar. O gitmiş bir bakıyorum stokladığım oğlun birkaç defa. Aa bir bakıyorum herif Discord'da onunla birlikte sabaha kadar. Ertesi gün bir daha gidiyor. Ertesi gün bir daha gidiyor. O donate atanların derdi ne onu bilmiyorum ama. Hayır hayır bunu evet abi her şey dis yazmayın aman okuyayım sohbet ediyoruz ya. Ya ben, onlar da işte parasıyla bir yer edinmeye çalışıyor şeyde. Ya bu bu, bu anormal bir şey değil. Çalışıyor. Belki de o parasıyla öyle dikkat çekip şey yapıyor ama düşünce yapısı yanlış. Yani yaklaşım yanlış. O yüzden bir yayıncının e, donate'e kul köle olmaması gerekiyor. Destekliyorsa teşekkür edip sevinip yani sevinebilir. Abi ne yaptın ne yapıyorsun? Bunlarda anormal bir şey yok. E, ama kalkıp da ondan sonra içeriğine kadar müdahale ettirip ya da ne bileyim işte ona ekstrem şeyler sağlayıp hatırlayın beni eski izleyenler çok kişinin kalbini kırmışımdır bana donate atanlar abi geleyim discord'a hadi gelelim falan yok kardeşim sağ ol hani yanlış anlama destek attın ama e, seni ondan ayıran bir şey yok çünkü ben senden o parayı yolla diye bir şey ısrarda bulunmuyorum gibi gibi bunlar böyle hassas noktalar ama kimisi buna uyar kimisi uymaz bunun doğrusu yanlışı belirli bir noktada yok Herkes kendi yayıncılığını yapıyor. Karakter meselesi bu yani. Ee, i̇htiyacı olabilir. Bunu da yadırgamıyorum. Ee, sonuçta bir para kazanıyorsun abi. Hepimizin hayatın ortak noktası o değil mi? Hepimiz okuyoruz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz. Sen burada izliyorsun biri birine 2000 lira yolluyor mesela. Sonra aklına geliyor. Ulan benim babam 2500 liraya aylık çalışıyor lan diyorsun değil mi? Mesela o sana o an koyuyor. Ama herkesin farklı farklı hikayeleri, farklı farklı adımları veya yönleri var. Yani çok garip bir ortam. Çok değişik. Ne diyeyim? Kızdığını görüyor musun bak? Rados sen de Instagram'dan yaz bana. Hepiniz yazın lan. <laughs> Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados 2.9. Rados bir de bana yap. 3K oldu adam bağıra <laughs> bağıra. 3K yayın <laughs> rekorumuzu kırdı çabuk. 3K. Hayır 3K. 3K. Eee tamam. SS. E ses. Eee. E. <laughs> 3K yaz. <laughs> 3K yaz. Of para yağmuru geldi. O i̇ki ne lan? Aaa çocuk yapma. <laughs> Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı farkında mısın? Twitch'te arada büyük fark var. Tabii ki de var abi ya ben onu, ben şu an farklı yorumlar yapmaya çalışıyorum. Farklı bakış açısı getirmeye çalışıyorum. Yani merak etmeyin izleyip de kendimizi aynı şeye koymuyorum. Yani çünkü bu bizim yaptığımız yayıncılık bu değil yani. Twitch'te büyük fark var. Siz emek veriyorsunuz, oyun oynuyor, chat'te sohbet ediyorsunuz. Bizim izlememiz için bir içerik sunuyorsunuz. TikTok'ta bir kısım sadece açıp para. tam işte. O onu bilmiyorum. Bilmediğim için yorum yapmıyorum. <laughs> Bin kişi bunu izliyor. Ben de buna şaşırıyorum. Olurum, bir yat gelsin anasını satayım. Bir yat gelsin ya. Bir yat. Ulan bir yata anasını. Y bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim. Düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı. Twitch'le arasında bir bok fark yok. Tamamen aynı demiş Veli. Ne mesela aynı Ayakası olan? Yok. Abi sistemsel olarak çok farklıları bir kere yani TikTok yok bir uygulama ki kitle yok uygulamada. Sözdesin merak ettim ya. Hani merak ettiğim için soruyorum. Böyle düşünenler olabilir şu an beni dinleyip de aynı lan işte falan diyebilir. Arkadaşlar hemen tamama bağlamayın ya. Bir durun insanlar fikrini belirtebilsin ya. Allah Allah. Ya orası da platform, burası da platform, orada da yayıncılar böyle tepki veriyor. Burada da böyle tepki verebilir. Verenler var demek istiyor Berenler herhalde. Var, e, adam var, bir senelik abonem dur bakalım. Yani öyle olduğunu düşünüp de kendisi de burada olduğuna göre bana da abone olduğuna göre. Bir yıldır. Onun bir açıklamasını yapar yani. Çete hemen kavga arıyor ya. Yani. Abi evet ya hani sizin ya, beni izleyicim bunu yapmaması lazım ya. Bir sakin olun. Evet çetin garip o. 20 bin aboneyiz arkadaşlar normal yani. Bir sakin Arada bariz bir fark var ama telefon klavyesi beni yorardı demiş konu. <laughs> Gikas'ın dediği gibi düşünüyorum demiş Valey. Sen ne dedin lan Gikas? Yani orası da bir platform, orada da yayın açanlar var. Burada burası da Tamam platform, ya onu onu anladık var. zaten. Ben şunun her şey ya, içerik farkı var. İçerik farkı var ama yani olay aslında aynı. Yani yayın Çünkü yapıyor. De... Ben şöyle düşünüyorum. Şunu iz... yani izlediğiniz kişilerin aynısını Twi... Twitch'e koyup yayın yaptırsan bence bir şey değişmeyecek. Yani bu biraz e, Twitch'in kullanıcısı, izleyicisi tabii ki de daha e, farklı kafayla geldiği için bizim ortamımız bu olmuyor. Drop mu girdi? Dur bakayım. Bende yok bir şey. Ya bir de yo bir drop yok, yok abi. Aynı anda yazdı herkes de demek ki bir drop olmuştur. Yani ikisi de yayın yapılıyor ama dedim ya her yayın platformu aynı değil. Her platformun kitlesi aynı değil. Her platformun yayıncıları aynı değil. Ama bir de imkan farkı var abi. Şimdi mobil streamingle normal bilgisayardan yaptığın streaming içeriği zaten aynı olamaz. i̇mkansal yani bakımdan normal yayıncılıkta çok büyük şeyler üretebilirsin. Ama mobilde üretebileceğin zaten içerik zaten kısıtlı. Hani ne yapabilirsin ki? Ne ya fazla? ben oranın dramasını tahmin edemiyorum bu arada. Yani Orada eğer kalitede düşükse bu kadar. Karakter meselesi olarak söylüyorum. Karakter yapısı olarak söylüyorum. Oradaki drama çok çirkindir. Ve yüksektim O dramayı takip eden insanların da bol bol boş zamanı vardır diye düşünüyorum. Evet, ya bu bana şey geliyor yani platform olarak bakmamak lazım buna. O kitleyi oluşturan, ortamı oluşturan insan yapısıyla alakalı bir şey bu. İşte şey bu. insanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte. Bakma burada baba yiğit. 5.5. Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı? Ulan 5.5 olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım. 5.5. Ben de para kazanacağım ya. Yeter. Şimdi reklam molası gelecek. Ama site sahipleri bana 30 saniyede okumam için 6 paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı anlamaya çalıştım. Tek yapman gereken grafik aşağı mı yoksa yukarı mı kodum olan tır 90 lira bir çıkmadı ki link. Oha! Yemin kalpten gidiyorum. Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı ya nefes alıp. <laughs> Üşenmedim yazdım uzay boşluğu. Biraz sakinleşmen lazım. Ulan vurun bir yat gelsin. Geliyor mu bari daha fazla dinleyemeyeceğim. Gelmiyor lan. Tüh. Tamam tamam bu son. Neye? Ben, Neye? Ben? bastın mı? Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben? Ay Allah'ım yanlışlıkla yayın başlat rol play mi yapıyor şu an? Aa. Herkes korkma! <laughs> <oraya. gülüyor> <laughs> Abi bak mesela sen de burada abone rekoru kırıyorsun mesela ama yaptığın şey sadece SS almak oluyor ama TikTok'ta gördüğün gibi miktar izleyici geçtikten sonra kendilerini deliliğe vuruyorlar. <laughs> ya o karakter Basmış mesela. mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum. Ya boş ver ya tamam. <laughs> ya da... tamamen kitle ve işte yayın <laughs> evet, yapanla yani, alakalı ya. Yani, tamam ben onunla ilgili.